Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Arkadaşlar, enteresan bir haftayı geride bıraktık. Malumunuz savaş tamtamları zaten çalıyordu, savaş davulları. Lakin çarşamba günü itibariyle Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle yeni bir sürece evrildik. Yeni bir sürece merhaba dedik. Son 5 gündür aşağı yukarı sıkıntılı bir süreç devam ediyor. Çarşamba günü Bitcoin tarafında açıkçası çok beklenilmeyen, daha doğrusu piyasa tarafından iddia edildiği üzere bir dijital altın olmadığını gösteren ters hareketler oldu. Önce çok hızlı bir şekilde düştü. Zaten savaş haberlerinin ondan önceki 2 hafta boyunca da benzer düşüş yaşanmıştı. Sonrasında hızlı bir şekilde toparladı. Lakin altına ters bir korelasyon izledi. Bu da Bitcoin tarafında, kripto varlıklar tarafında halen bir kimlik bunalımının diyelim artık, hani kimliğin daha netleşmemiş olduğunun bir göstergesi. Lakin hızlı toparlıyor olması önemliydi. Şimdi arkadaşlar, savaşla beraber yaratacağı belirsizlik, ister istemez de uygulanacak olan ambargolar Rusya tarafında şu an SWIFT sisteminden çıkartılması söz konusu. Bu da tabii şeyi değiştiriyor. Yani durumu biraz daha değiştiriyor. İster istemez enerji fiyatlarında hızlı artışlar var. Ham madde fiyatlarında artışlar var. Bu da daha önce Fed'in de zaten ima ettiği bu korona kaynaklı üfe tarafında, yani arz tarafındaki enflasyonla ilgili bunun geçici olmayacağı, bir süre daha devam edeceğini gösteriyor. 50 baz puanlık Fed'in Mart ayında faiz artış ihtimali %50'lerden %16'lara kadar düştü. Bu önemli. 25 baz puanla devam edecekler. Lakin bu ambargolar kaynaklı bilanço küçültmeyi ve büyümenin üzerinde yaratacağı olumsuz etkiyi azaltmak adına Biden'ın ekonomi planı, mali genişleme, yani piyasadan çekilecek olan likiditenin mali politikalarla yerine konulması durumu söz konusu olana kadar bilanço küçültme işinin açıkçası ben rafa kalktığını düşünüyorum. Şu aşamada tabii ki bu mevcut bilgilerle konuşuyoruz bunu. O yüzden hani kripto varlıklar tarafında para arzı piyasada bir süre daha olacak. Mart'ta bilanço ile ilgili biz küçültmeye gitmiyoruz, bir süre daha izleyeceğiz gibi bir haberin açıklanmasıyla, bir demecin verilmesiyle birlikte de yukarı yönlü hareketleri görme ihtimalimiz var. Şimdi ben hızlıca da rapora geçeyim arkadaşlar. Pardon.
Şimdi arkadaşlar benzer durumu zaten söyledik. İşte bu hafta gelen çekirdek kişisel tüketim giderleri vardı. Bu artık hani beklentinin üstünde. Büyümesi gayet iyi geldi Amerika tarafının. Yani faiz artışı olacak ama beklendiği gibi JP Morgan'ın falan söylediği gibi 9 adet olma ihtimali düşük. Biraz daha güvercin olma ihtimali artık yükseliyor. Yani altında görüyorsunuz 1900'lerin üzerine çıkmıştı bu hatta. Şimdi biraz gevşedi ama petrol keza 100 doların üzerine çıkmıştı. Şimdi bir nebze gevşedi. Lakin buradaki yüksek maliyet devam edecek gibi duruyor. VIX'te biz 37'lere çıkmıştık neredeyse geçen hafta. İlk savaş haberiyle birlikte. Burada hafif gevşeme var. Burada çıkışlar, burada ise düşüşler vardı kriptolarda. Şimdi bu biraz düşüşe, burası ise çıkışa doğru geldi. Şimdi biz burada tabii ilk 20 günlük ortalamayı aşmamız gerekiyor. Burası önemli. Önümüzdeki hafta bu tarım dışı istihdam gelecek. Oldukça önemli bir veri. Muhtemelen de iyi gelebilir. Gelmediği durumda kötü gelse dahi hani korona sebepli geçen veriyi kötü bekliyorlardı. Belki bu veri kötü gelebilir. Bu Fed'in elini biraz daha rahatlatır. Bilanço tarafında ben desteklemeye devam edeceğim der. O önemli olabilir. Kurumsal yatırımcı tarafında fon girişi devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin'e aşağı yukarı 90 milyon dolarlık giriş var ama Ethereum tarafında 15 milyon dolarlık bir çıkış var. Burada Bitcoin arzını arttırıyor arkadaşlar. Yani 40'ı pek geçirmek istemiyorlar gibi bir durum söz konusu. Risk iştahı 26'lı seviyelerde, yani hızlı bir şekilde zaten savaş şeyiyle haberiyle birlikte düştü. Geçen hafta 24 Şubat'ta, yani Cuma günü değil Perşembe günü oluyor. Perşembe günü yüksek opsiyonların yazıldığı bir dönemdi. Bu rapora dediğim gibi kriptrade.com adresine üye olup erişim sağlayabilirsiniz. Hem future'larda hem opsiyonlarda 24 Şubat önemli bir tarihti. Son yazılanlara baktığımızda da bir normal dağılım gibi duruyor arkadaşlar. 40 seviyesinde 39-40'da bir seyir izlemesi oldukça olası. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi